Merhaba.
Buyurun oturun. Evet. Artık iyileşiyorsunuz.
Sayenizde.
Yok, siz bu kadar açık davranmasaydınız biz bu işi beceremezdik.
Allah razı olsun.
Bugünden itibaren yeni bir hayat bekliyor sizi. Konuştuğumuz gibi. Sorun yok.
Yok.
Her insan birbirinin aynı olmak durumunda değil. Kimse birbirine benzemez. Herkes ayrı şeyler yaşar, ayrı şeyler hisseder.
Evet.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Artık ilaçlarımızı kesiyoruz.
Sayenizde.
Bundan sonra hayata güzel bakacağız. Şimdi bütün dünya temizleniyor. Yeni bir hayat başlıyor. Vakti geldiğinde Cenab-ı Hak ölüm emrimizi verir. Her canlı doğar, büyür ve ölür. Ama ölenle ölünmez. Acılar bizi büyütmeli. Bunlar kitabımızda da yazıyor zaten. Biz size güveniyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Artık ölümü düşünmeyeceğiz değil mi?
Cemile.
Evet.
Evet.
Güzel. Öyleyse geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah sizi çoluğunuza, çocuğunuza bağışlasın.
Sağ ol, sağ ol. Geçmiş olsun Cemile Hanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol hemşire hanım. Sağ ol.
Ulan Emrah! Yeter be!
İbrahim oğlum aç mısın? Gel, gel ben sana yemek vereyim gel. Kim yıkat bakayım seni?
Ya iyi bak. Oynama şu. Oynama şu çocuklarla, oynama.
Al kuzum al. Al bunları.
Tamam lan! Bak koskoca adam oldu. Uğraşma şu çocuklarla.
Akşama da yine gel, anne de yemek vereyim sana olur. Değil. Çocuğa da çok yazık.
Tamam Cemile. Üzülecek başka şey kalmadı. Bir de buna üzülelim. Al şunu. Ben Nazife bakıp geleceğim. Ulan İbo!